Arkadaşlar, yepyeni videodan herkese hoş geldiniz diyorum. 3'e 3 savaş topunda şimdi 1000 kupa üstü maçlara girdik. Oo, çok güzel şeyler. Kapak olsun kimin ünvanı? Hop. Yani şurada yes, gol attık. 1000 kupa üstü maç kazansak çok iyi olur arkadaşlar. Neyse, hiperim doldu. Neredeyse. 1000 kupa üstü maçlar böyle geçiyor. Artık 1000 kupa üstü maçları çok görebilirsiniz benden. İkinci 1000 kupam oldu. Öldürdüm. Hipere bastım. Koşuyorum. Gittim. Hop. Yes. Atamadık. Anam atamadık. Bizim Mortis atmadı gidip. Atamadık hatta. Mortis atmadı, atamadık. <laughs> Hiper ulti var. Benim de hiper ulti attı. Çok tutmasa da iyi bir şekilde tuttu. İşte. Hemen şöyle bir kere vurayım. Onun can doldurmasına çok etkiliyor. Ay! 45 saniye var. Abi. Toksiklerle oynuyorum ya. Kalelerin önünü açtım. Şunların. Evet, Stu. Uzaklaştır topu. Yes. Kazandık bu arada. Kazanıyoruz. 1000 kupa üstü maç kazanacağız. 1000 kupa üstü böyle maçlar geçiyor. Maçlar böyle geçiyor işte. Böyle. Sadece ben çok ölüyorum. Bir dakika. Hiperim doldu.
Hop. Yes. Yes, altın bir Shelly geldi. Yes. 165 geldi tekte. 1000 kupa üstü. Oh, altın bir Shelly. Yes. Arkadaşlar, artık 1000 kupalarım böyle 1021 kupalar. İki tane 1021 kupa, 1000 kupa üstü karakterim var. Çok iyi. Şuna rozet olarak bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Spreylerde başka güzel spreyim yok zaten. <laughs> Allah, tövbe estağfurullah ya. Aa, videoları böyle şeyler koyarım. Tamam. Spike neyse.
Oh yeah, just keep buying.
Bronz 2 Frank var. Ben bir Mortis artık 1000 kupa yapmak istiyorum.
The darkness. Mortis is here. Dare you strike it?
Mortis'i de 1000 kupa yaparsam 3000 kupa, sonra Surge diye gidecek. Çünkü ben Mortis'i çok kafaya taktım. Arkadaşlarımın çoğunda 1000 kupa Mortis var. Yani o Shelly'nin hiper şarjı vardır inşallah. Var. Güzel. Tamam. Bunu ben öldürdüm. Yes. Tamam. Tam. Yes, benim sayemde. Çok iyi. Ne benim sayemde? Çok iyi sayemde. Abi ya öf, ben ne yaptım? Otomatik bastım. Ay, ben böyle şey. Zaman geçiriyorlar, bir de zamanı oynuyorlar. Düşünün. Uzak dolu. Gel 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 gel, çabuk gel. Allah belanı. Hay ben böyle işte ya ben ne yaptım orada? Trick shot atacağım diye takımımı sattım ama ya. Bro çok iyi oynuyor. I am mortified. <sighs> Allah belamı alsın benim. Çok kötü oynadım orada.
Ya gelme işte, gelme. Yes, bro gol attı lan. Neyse ben Mortis'i iyi oynadım. Orada ben kötü oynadım. Neyse ben şunu bir altın bir on, altın iki olunca 1000 kupa yaparım artık diye düşünüyorum. Bir altın iki olunca şey de o 1000 kupa olacak. Mortis. Bro karşıya gitti. Lan bro karşıya gitti. Oha.
So much fear.
Oha.
Spirit is forfeit.
Bro karşıya gitti bu sefer de. Ananı avradını, ananı avradını ve Allahümme. Ya öldürdüm ama ya. Öldürdüm.
I bring you the eternal night.
Bro hiçbir şey yok. Aha. Ne?
Mortis, bringer of demonic doom.
Aha. Of. Allah. Allah. Kurtardım ama ya. Gittim o kadar da işte çok birazcık. Neyse. Mortis'i boş ver. Size ben Buzz 2 yıl oyundan gitti gördüğünüz gibi. Leo.
Another satisfied customer.
Oo. Dur. Nerede? Bro aynen bro ölmüş. Buraya bir davet atayım ben. Bro lütfen gel. Abi buraya. Neyse. Neslihan oyuna girdi. Bu ya oyun. I am the dragon. Ben bir Rico kasayım ya. Burada Rico çok oynanılıyor da ben hiç Rico oynamadım bu haritada. İlk defa Rico oynayacağım bu haritada. Hiç ben burada gerçekten Rico oynamadım. Size gerçek söylüyorum. <clears throat> Şöyle. Allah'ım. Tamam, iyi iyi iyi. Ben şuradan baskı uygulayacağım. Ben şuradan şöyle. Tamam. Ulti var. Şöyle ben uzağa şöyle sıkayım. Sıkayım şöyle yani.
Tamam. Aha. Hı. Meyzi ölecek ya. El Primo kaleyi yıktı. Biz de yıkmışız lan. Aa. Niye yapıyordum da işte. Meteor düştü. Kaleyi iyice açtı o karşı takım. Ben niye ölüyorum ya? Canım çok az. Aha. Kaleyi savunmak bana düştü. Aksesuar ya. Ben ya öldürdük ama ya. Şöyle. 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 Hadi. Ultisi var. At onu işte, at. Neyse. Rico oynanalım yok. Rico oynanalım. Lou çok iyi. Lou'yu ben 30. Oğlum hiper charge olup da. Oğlum benim niye bu kadar görüyorlar? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.